Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Titanium menülü yeni sistem Vestel, seg, Regal, Toshiba, Hi level gibi televizyonlarda kanal sıralama işlemini anlatacağız arkadaşlar. Evet, kumandamızdan menü tuşuyla giriş yapalım. Daha sonra kurulumu okeyleyelim. Daha sonra TKGS kurulumunu okeyleyelim. Burası önemli arkadaşlar. Burada TKGS çalışma şeklini mutlaka kapalı yapalım. Eğer bunu kapalı yapmazsak kanal taşıma, kanal sıralama işlemini gerçekleştiremeyiz arkadaşlar. Çalışma şeklini kapalı yaptıktan sonra menü tuşuyla çıkış yapıyoruz. Evet. Daha sonra kanal listesini okeyliyoruz. Burada hangi kanalları taşımak istiyorsak, örneğin en başa bakalım bir. Burada daha az seyredilen kanalları neler var? Ülke TV. Sarı tuşla işaretliyoruz. Daha sonra TVNet, bunu da işaretleyelim. Semerkant, daha az seyredilen kanalları ileriye atacağız. Konunun anlaşılması için bu kadar yeterli. Daha sonra kumandamızdan OK tuşuna basarak arkadaşlar burada taşı yazısını göreceğiz. Taşı yazısına okeyliyoruz. Kaç numaradan itibaren taşımak istiyorsak oraya göndereceğiz. Mesela bu seçtiğim kanalları 50'den sonraya atsın. Buraya 50 yazıyorum kumandamla. Daha sonra okeyliyorum. Evet, taşımak ister misiniz diyor. Okey diyorum. Gördüğünüz gibi 50. sıraya gitti seçtiğim kanallar. Kanal taşıma işlemini bu şekilde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Kolay gelsin.
Anlamda.